Merhaba, saatlerimiz 13 oldu. Gün ortasının ikinci diliminde gelişmelerle karşınızdayız. Rusya'nın Ukrayna'daki işgalinde 50. gündeyiz. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı. Ukrayna'nın Rus topraklarına saldırı girişiminde bulunduğu öne sürüldü. Sabotajlar eğer devam ederse Ukrayna'nın karar alma merkezlerini vuracağını açıkladı. Rusya'nın Ukrayna'da 24 Şubat'ta başlattığı operasyon devam ediyor.
Десятки покалечило. А надпись на ней «За детей».
Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna'yı Rusya topraklarındaki tesislere sabotaj girişimleri konusunda tehdit etti. Ukrayna'nın sabotaj ve saldırı girişimlerinin devam etmesi halinde Rusya'nın Ukrayna'nın karar alma merkezlerini vuracağını söyledi. Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna'daki faaliyetlerine ilişkin de açıklama yaptı.
Вот эта ракета убила десятки людей, десятки покалечила.
Mariupol şehrinde bulunan ticari liman Nazi oluşumu Azov militanlarından tamamen kurtarıldı dedi.
А надпись на ней.
Ukrayna ordusuna ait 36 adet askeri teçhizat Rus birliklerinin yüksek hassasiyetli füzeleriyle imha edildi. Sivillerin tahliyesi konusunda da açıklamalar yapıldı Rusya'dan. Ukrayna'daki tehlikeli bölgelerden son 24 saatte yaklaşık 17 bin kişinin tahliye edildiği duyuruldu. Ukrayna tarafı da Rus işgalinin bilançosunu açıkladı. Başsavcılık Rus bombardımanında 1000'den fazla eğitim kurumunun hasar gördüğünü, 197 çocuğun da hayatını kaybettiğini açıkladı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski Rusya'ya yaptırımların ağırlaştırılmasını istedi. Bir kez daha Batı'ya seslendi. Avrupa Birliği'ni Rusya'ya sponsor olmakla suçladı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski yeni açıklamalar yaptı. Avrupa'nın tüm Rus enerji kaynaklarından vazgeçmeye hazır olduğunu göstermesi gerektiğini ifade etti. Rusya'ya karşı ayrıca bir petrol ambargosu uygulanmasını da istedi. Zelenski, Rus ordusunun yeni askeri teçhizatları saldırı için hazırladığını kaydetti. Ayrıca Rusya'nın güneydeki Ukraynalıları kendi ordularına almaya çalıştığını savundu. Ukrayna lideri son olarak Rus ordusunun hareketliliğinin güvensizlikten kaynaklandığını savundu ve Ukrayna'nın savaşı kazanacağını ifade etti.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu katıldığı televizyon programında Rusya'nın Ukrayna'daki işgali ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Bakan Çavuşoğlu, Mariupol'den sivillerin tahliyesine ilişkin çalışmaların sürdüğünü söyledi. Liderler görüşmesine ilişkin de iki heyet arasında yoğun müzakerelerin devam ettiğinin altını çizdi.
Sivillerin tahliyesi konusunda epeyce bir başarı elde edildi. Tüm risklere rağmen. Bizim de yaklaşık yakınlarıyla beraber 190 civarında tahliye bekleyen vatandaş ve yakınları vardı. Bunun önemli bir kısmını oradan çıkardık. Şimdi orada 30'un altında bir sayının olduğunu düşünüyoruz. Günlük değişiyor bu rakam. Fakat burada tabii daha halen çok sayıda sivil var. Ayrıca yaralı askerler var savaşta. Yani savaş hukuku var. Yaralı askerlerin tedavi edilmesi gerekiyor. Bu yönde bize teklifler geldi. Bu teklifler doğrultusunda eğer denizden güvenli bir koridor açılırsa göndereceğimiz gemiyle sivillerin ve yaralı askerlerin buradan çıkışını sağlayabiliriz dedik. Bu işin ekonomik boyutu da var. Sadece Ukrayna ve Rusya açısından düşünmemek lazım. İşte tedarik zincirlerinde aksamalar oldu. Fiyatlar artıyor tüm dünyada. Hububat fiyatları da artıyor. Yani sonuçta tüm bu konuları da biz çaba sarf ediyoruz. Sonuçta iki liderin evet demesine bağlı. Özellikle de Putin'in evet demesine bağlı. Ve prensip olarak da Putin buna hayır demedi. Bu konuda da yoğun müzakerelerin devam ettiğini görüyoruz.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Ukrayna'da Savaş, Bölgesel ve İnsani Sonuçlar isimli konferansta konuştu. Altun, savaşın sona ermesi için Türkiye'nin diplomatik çabalarının devam edeceğini vurguladı.
Ukrayna Savaşı sırasında önce Antalya, sonra İstanbul müzakerelerinin ortaya çıkmasını sağlayan yıllardır bu tip krizlerde oynadığımız aktif roldür. İki tarafın aynı anda güvendiği bir aktöre dönüşmemiz, yıllardır bu krizle ilgili tuttuğumuz pozisyonun neticesidir. Türkiye bu krizin ortaya çıkmasından bu yana genel tavrını krizin bir savaşa dönüşmesini engellemek şeklinde formüle etmiştir. Türkiye olarak bu gibi krizlerin askeri bir çözümü olmadığı kanaatindeyiz ve yaşanan durum bunun en önemli kanıtı haline gelmiştir. Bizim için öncelik şiddetin sona ermesidir.
Bizim için öncelik sivillerin daha fazla zarar görmeden ateşkesin sağlanmasıdır, barışın temin edilmesidir. Ukrayna'daki masum siviller üzerinden daha büyük hesaplar görme çabalarını doğru bulmadığımız gibi bu sivillerin hedef yapılmasını da şiddetle kınıyoruz. Ukrayna'daki savaşı sona erdirmek için de hiç durmadan ve yorulmadan diplomatik çabalarımızı sürdürüyoruz. Sonuna kadar da sürdürmeye devam edeceğiz.
Ukrayna'yı işgali sonrası birçok ülkenin yaptırım listesine aldığı Rusya misillemeye devam ediyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin 398 üyesine ve 87 Kanadalı senatöre yaptırım kararı alındığını açıkladı. Bakanlıktan yapıldığı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden yönetiminin 24 Mart'ta Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma milletvekillerini Rusya karşıtı yaptırımlara dahil ettiği hatırlatıldı. Açıklamada mütekabiliyet esası gereği Amerika Birleşik Devletleri Kongresi Temsilciler Meclisi'nin 398 üyesi hakkında yaptırım kararı alındığı kaydedildi. Ayrıca söz konusu isimlerin bulunduğu listeye de yer verildi. Diğer taraftan Avrupa Birliği üyelerini Rusya'ya rubleyle ödeme yapmamaları konusunda uyardı. Rusya Devlet Başkanı Putin, dost olmayan ülkelere gaz ödemelerinin rubleyle yapılmasını söylemişti. Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim kurulları 6 Temmuz'a kadar yeniden belirlenecek. Karar resmi gazetede yayımlandı. YSK İl ve İlçe Seçim Kurulu Başkan ve üyeleri ile Yurtdışı İlçe Seçim Kurulu başkanlarının 6 Temmuz'a kadar yeniden belirlenmesi gerektiğini açıkladı. Milletvekili Kanunu'nda yapılan ve 6 Nisan'da yürürlüğe giren değişiklik kapsamında 3 ay içinde seçim kurullarının yeniden belirlenmesi gerekiyor. YSK ad çekme işlemlerinin ilgili adli yargı ilk derece mahkemesi adalet komisyonlarınca kıdem esasına göre belirlenme işlemlerinin ise ilgili seçim kurulları tarafından yapılmasına karar verdi. Çocukları için Konya'dan İzmir'e giden bir kadın cinayete kurban gitti. Eski eşinin evindeki iki çocuğunu görmeye giden kadın boğularak öldürüldü. Konya'da yaşayan iki çocuk annesi Remziye Tüysüz, çocuklarını görmek için bir süre önce boşandığı eski eşinin İzmir Bornova ilçesindeki evine gitti. Bir süre sonra evin kapısını açık görüp içeri giren bir kişi Remziye Tüysüz'ün eski eşinin babasının, babaannesinin ve iki kardeşinin bulunduğu evde cesedini battaniyeye sarılı halde gördü. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri Tüysüz'ün boğularak öldürüldükten sonra battaniyeye sarıldığını tespit etti.
Polis evde bulunan 4 kişiyi gözaltına aldı. Remziye Tüysüz'ün cansız bedeni ise otopsi yapılmak üzere morga kaldırıldı. Öte yandan genç kadının cesedi bulunmadan önce evden ayrılan eski eşinin Tüysüz'ün cesedini taşımak için araç kiraladığı da ileri sürüldü. Polis arama kaydı bulunan şahsı evin önünde yakaladı. Sıcak bir gelişme var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün saat 14'te Büyük Birlik Partisi Başkanı Mustafa Destici'yi ziyaret edecek. Bu ziyaretin gelişmelerini hemen telefon hattında muhabirimiz Ümmühan Bölükbaş var. Ondan öğrenelim. Ümmühan, bu gelişme sürpriz miydi?
Sürpriz bir görüşme olduğunu söyleyelim Nurdan. Resmi programda duyurulmuş değildi. Sürpriz bir program belirttiğimiz gibi Büyük Birlik Partisi'ni ziyaret edecek Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile bir görüşme gerçekleştirecek. Özellikle önemli Cumhur İttifakı içerisinde destek veren partilerden biri MHP ile birlikte Büyük Birlik Partisi. Tabii seçimlerde yaklaşırken Büyük Birlik Partisi'nin yaklaşımı da merak ediliyor. Bu doğrultuda önemli bir görüşmenin gerçekleşeceğini söyleyelim. Büyük Birlik Partisi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan Mustafa Destici ile bir görüşme gerçekleştirecek. Hem 2020 seçimlerinin değerlendirilmesini bekliyoruz bu önemli görüşmede, hem de iki partinin birlikte atacağı ortak adımlarında ele alınmasını bekliyoruz. Tabii yeni anayasa süreci var bilindiği gibi. Yine kısa süre önce siyasi partiler yasası meclis onaylanmıştı ve seçimlere yönelik önemli adımlar atılmıştı. Özellikle seçim barajının düşürülmesi şeklinde önemli bir adım atılmıştı. Bu konularda Büyük Birlik Partisi'nin yaklaşımı yine belirttiğimiz gibi yeni anayasa süreci ve seçimlere giderken atılacak adımlar da değerlendirilecektir bu önemli görüşmede. Saat 14'te görüşmenin olması planlanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Büyük Birlik Partisi'nde Mustafa Destici ile bir araya gelecek. Görüşmeyi bizler de takip edeceğiz diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.
Ümmühan Bölükbaş bu sürpriz gelişmenin detaylarını bizlerle paylaştı. Bir kez daha altını çizelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün saat 14'te Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici'ye bir ziyaret gerçekleştirmesi bekleniyor. O ziyarette de 2023 seçimlerine giderken atılacak adımlar ve elbette devam eden yeni anayasa çalışmalarının gündeme gelmesi bekleniyor. Devam edelim Kastamonu'dan gelen haberle. Kastamonu'da sel sebebiyle köprüsü yıkılan köyde rahatsızlanan bir kadın için AFAD ekipleri seferber oldu. Önce bölgede ağaç kökünden köprü yapan ekipler ardından da hastayı sırtlarında taşıyarak sağlık ekiplerine ulaştırmayı başardı.
Selde mahsur kalan hasta kadın için AFAD ekipleri seferber oldu. Kastamonu'da yaşayan 68 yaşındaki Sebahat Kürekçi bir anda rahatsızlandı. 112 acil çağrı merkezine haber verildi ancak kadına ulaşmak kolay olmadı. Çünkü eriyen kar suları sebebiyle çaydaki suyun debisi arttı. Köye tek ulaşım noktası olan köprü yıkıldı.
Köyümüzün geçici köprüsü bir 10 gündür kapalı, suyun yüksek olmasından dolayı.
Mahsur kalan hasta kadını kurtarmak için itfaiye, jandarma arama kurtarma ekibi ve AFAD ekipleri devreye girdi. Önce kepçe yardımıyla ağaç köklerinden köprü yapıldı. Ardından köye ulaşan ekipler hasta kadını sırtında taşıyarak aynı şekilde ağaç kökleri üzerinden dikkatli bir şekilde çayı geçti. Kadın sağ salim sağlık ekiplerine teslim edildi. Öte yandan yaklaşık 15 gündür ulaşım sıkıntısı çekilen köyde halk yetkililerden yardım bekliyor.
Köprüden sonraki 2 kilometre ilerisinde göçmüş durumda. Burası ve daha yukarıya kadar yaklaşık 400 kilometre yer tamamen göçmüş. Burası tekrar elden geçirilmesi ve buraya proje hazırlanması gerekiyor.
Güney Afrika'ya gidelim. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde meydana gelen sel felaketinde bilanço giderek artıyor. Can kaybı 306'ya yükseldi. Sel felaketi ülkenin doğusundaki KwaZulu Natal eyaletinde büyük bir yıkıma sebep oldu. Bilanço her geçen gün giderek artıyor. Can kaybı 306 oldu. Felakette bölgede çok sayıda bina ve altyapı hasar gördü. Ülkenin en büyük limanı olan Durban limanında nakliyeler durdu. Bir yandan da sel nedeniyle yolda kalan kamyonları hedef alan yağmacılarla mücadele ediliyor. Nijerya'da kızamık salgınıyla mücadele ediyor. Son 4 ayda 1000'den fazla çocuk kızamığa yakalandı. Nijerya'nın Sokoto eyaleti kızamık salgının etkisi altında. Son 4 ayda 1000'den fazla çocukta kızamık virüsü tespit edildi. Salgın nedeniyle çok sayıda çocuk hayatını kaybetti. Salgınla mücadele kapsamında eyalet genelinde rutin bağışıklama sağlayan ve yeterince aşı stoku olan 500 merkez kuruldu. Hastalığın yayılmasını önlemek için aşı kampanyası da başlatıldı. İşgalci İsrail hükümeti Ramazan ayında rotasını Batı Şeria'ya çevirdi. Filistin Devlet Başkanlığı bölgedeki durumun kritik olduğunu açıkladı.
Filistin Devlet Başkanlığı Sözcüsü Nebil Ebu Rudeyne, Batı Şeria'daki son duruma ilişkin açıklama yaptı. Rudeyne, İsrail ordusunun her gün Filistin halkını öldürerek gerilimi tırmandırdığını ve bölgedeki istikrarın sarsılmasına neden olduğunu belirtti. Son aylarda gerginliğin hızla yükseldiğini belirten Ebu Rudeyne, durumun hassas, tehlikeli ve patlamaya hazır bir noktaya geldiğini ifade etti. Ebu Rudeyne uluslararası topluma da seslendi. Kınama politikasıyla yetinmeme çağrısında bulundu. Filistin yönetiminden yapılan bu açıklama Nablus ve Beytüllahim'de iki Filistinlinin şehit olması, onlarca Filistinlinin yaralanmasının ardından geldi. Nijerya'nın Plateau eyaletinde silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıda 154 kişi hayatını kaybetti. Saldırı 10 Nisan'da motosikletli silahlı kişiler tarafından düzenlendi. Saldırganların Plateau eyaletine bağlı Kanem bölgesinde etrafa ateş açtığı bildirildi. Saldırının ardından şimdiye kadar 154 kişinin cesedine ulaşıldı. Yaklaşık 4800 kişi korkudan evlerini terk etti. Saldırıda çok sayıda evde kundaklandı. Devlet Başkanı Muhammed Buhari saldırıyı kınadı. Faillerin affedilmemesi gerektiğini söyledi. Bilgi ve iletişim teknolojileri pazarında büyük bir daralma bekleniyor. Özellikle çip ve pillerde kullanılan ham madde tedarikini Rusya'dan sağlayan pek çok firma telefon, dizüstü bilgisayar ve otomobil gibi sektörlerde üretimi sınırlandırmak zorunda kalacak.
Pandemiyle başlayan çip krizi Rusya-Ukrayna kriziyle devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşı küresel jeopolitik manzarayı çarpıcı biçimde değiştiriyor. Dünyanın dört bir yanındaki ülkeler ve şirketler savaşın etkilerine yönelik mücadele ediyor. Rusya'da ise ekonomik yaptırımların ülke üzerindeki etkisi giderek artıyor. Merkezi Amerika'da bulunan Uluslararası Danışmanlık ve Pazar Araştırmaları Kuruluşu International Data Corporation, savaşın bilgi teknolojisi ve telekomünikasyon alanlarındaki etkilerini masaya yatırdı. Araştırmaya göre yaptırımlar, emtia kıtlığı, petrol ve doğalgazın yanı sıra diğer temel mallar için daha yüksek fiyatlar, enflasyonist baskıları daha da artıracak ve bölgesel tüketici elektroniği, yarı iletken üretimi ve dağıtım endüstrilerini destekleyen bilişim ve iletişim teknolojileri tedarik zincirlerine zarar verecek.
Ukrayna ve Rusya'nın yarı iletken emtia üretimine yönelik arzı özellikle Asya Pasifik için kritik öneme sahip. Çünkü bit endüstrisi pandemi ve çip kıtlığıyla mücadele ediyor ve uzun bir Rusya-Ukrayna savaşıyla bunun daha da zorlaşması söz konusu. Bundan dolayı akıllı telefon, dizüstü bilgisayar ve otomobil gibi alt sektörlere tedariklerin ertelenmesinin de muhtemel olduğu belirtiliyor.
Fahiş fiyat artışlarının önüne geçmek için bir adım daha atılıyor. Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda ürün takibinin anlık olarak yapılmasına imkan sağlayacak yeni bir dijital sistem kurulması kararlaştırıldı.
Ürün takibinin anlık olarak yapılmasına imkan sağlayacak yeni dijital bir sistem kurulacak. Enflasyonla mücadele dört koldan devam ediyor. Fahiş fiyat artışlarının önüne geçmek için bir adım daha atılıyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Başkanlığında toplanan Ekonomik Koordinasyon Kurulu'ndan önemli kararlar çıktı. Toplantının ardından yapılan yazılı açıklamada son dönemdeki ekonomik gelişmelerle küresel tedarik zincirlerindeki değişimin ve artan küresel emtia fiyatlarının enflasyon görünümü üzerindeki etkileri görüşüldü denildi. Toplantıda ürün takibinin anlık olarak yapılmasına imkan sağlayacak yeni dijital bir sistem kurulmasına yönelik karar alındı. Artan enerji fiyatlarının etkilerini yönetebilmek üzere ek finansman imkanlarıyla enerji verimliliğini artıracak ilave önlemler görüşüldü.
Son aylarda en çok konuştuğumuz konulardan biri İstanbul'da ev sahipleri artık yerli kiracı değil yabancı kiracı arıyor. Çünkü yabancı kiracı fahiş rakamları dahi kabul ediyor. Fırsatçılar yerli kiracıyı isyan ettirdi.
Yabancılar fahiş ev kiralarını dahi kabul ediyor. Haliyle ev sahipleri de yerli değil yabancı kiracı istiyor. İstanbul'da son zamanlarda ev sahipleri özellikle de yabancı kiracı arayışına girdi. Türk vatandaşları bu nedenle kiralık ev bulmakta zorluk yaşar oldu.
Hiç gözünü karartmıyor yani. Kaç para kira? 6 bin lira. Veriyor gidiyor. Onun için 6 bin lira bir sorun değil. Yani Türkiye'de geçim endeksiyle alakası yok.
Bu süreçte emlakçılar da zaman zaman ev kiralama konusunda sorunlar yaşıyor.
Taksim Beşiktaş bölgesinde bunları daha fazla duyuyoruz. O bölgelerde işte tabii daha fazla kira verdikleri için bir de orada yeni imalat daireler olmadığı için her taraf eski daire zaten. Yabancılar kira ödeme noktasında daha güzel ödeme yapabiliyorlar. Çünkü gelirleri daha iyi oluyor genelde. Bizim bölgemize gelen yabancıların gelirleri daha iyi.
Verilen ilanlarda yine yabancı müşterilere yönelik oluyor.
Emlakçılarda satılan daireler değil, internet üzerinden satışa çıkarılan dairelerde yine yabancılar baz alınarak satılıyor. Bakın, bir internet sitesinde satılan dairelerin hepsinde Arap turistlere yönelik ilanlar yer alıyor.
Ev bulamayan vatandaşlar fırsatçılara isyan ediyor.
Evler ziyan oluyor, biz ziyan oluyoruz. Bir şey değil ki, komşuluk yok.
Emlak sektörünün son bir yılda sergilediği performans masaya yatırıldı ve Türkiye'nin en değerli ilçeleri tespit edildi. Listede Beşiktaş, Sarıyer ve İzmir'in Çeşme ilçesi başı çekti.
Türkiye'nin en değerli ilçeleri belirlendi. O listede Beşiktaş başı çekti. Teknoloji odaklı bir gayrimenkul değerleme platformu Türkiye'deki en değerli ilçeyi bulmak için çalışma başlattı. Mart 2022 konut değerleme istatistiklerinin toplandığı çalışmada Türkiye'nin en değerli 10 ilçesi belirlendi. İstanbul'dan 6 ilçe yer alırken listede İzmir, Muğla, Antalya ve Çanakkale'den birer ilçe bulunuyor. İstanbul'un Beşiktaş ilçesi 47.081 liralık ortalama metrekare fiyatıyla birinci sırayı aldı. Onu 44.219 lirayla Sarıyer, 25.445 lirayla Antalya'nın Kaş ilçesi ve 22.905 ile İstanbul'un Adalar ilçesi takip etti. Ayrıca hazırlanan istatistiklere göre ortalama değer bazında Beşiktaş'ın fiyatı 4.269.000 oldu. Geçen yılın aynı dönemine göre Beşiktaş'ta %175, Sarıyer'de %168, Çeşme'de ise %134 değer artışı olduğu görüldü.
Dünya genelinde Türk çayına rağbet giderek artıyor. Türkiye'den 2022 yılı Ocak-Mart döneminde 84 ülkeye 1660 ton çay ihraç edildi. En fazla çay Belçika'ya gönderildi.
Türkiye'nin ihracatı hız kesmiyor. Türk çayı ihracatı 2021'in ilk çeyreğine göre %3 arttı. Doğu Karadeniz İhracatçılar Birliği verilerine göre 2022'nin ilk çeyreğinde Türkiye 84 ülkeye 1660 ton çay ihraç etti. İhracattan 5.271.933 dolar gelir elde edildi. Türk çayı ihracatı 2021'in ilk çeyreğine göre miktarda %29, değerde ise yaklaşık %3 arttı. Bu dönemde en fazla çay 847.988 dolarla Belçika'ya ihraç edildi. Sırayı 825.938 dolarla Birleşik Krallık, 816.861 dolarla Almanya, 432.035 dolarla Hollanda ve 415.082 dolarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti izledi. Geçtiğimiz seneden farklı olarak Kamerun, Macaristan, Fildişi Sahili, Ekvator Ginesi, Kenya, Tanzanya, Litvanya, Estonya ve Finlandiya'ya da çay satıldı. DEKİP Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ahmet Hamdi Gürdoğan, ihracattaki artışın ilerleyen dönemde artacağını ifade etti.
Çay ihracatındaki artışı yeterli olduğunu görmüyoruz. Çay ihracatındaki ilk çay ihraç eden ithalat eden ülkelere baktığımız zaman, ihraç ettiğimiz ülkelere en çok dünyadan çay ithalat eden ülkeler başta Rusya, Amerika ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki pazarı çok daha fazla değerlendirmemiz gerektiğini, çayda ürün çeşitliliğine gitmemiz gerektiğini, onların damak zevkine göre rakamlar üretmemiz gerektiğini ve rakamları o şekilde de arttırmamız gerektiğini söylüyoruz. Bu sene sonu itibariyle de çaydaki bu artış trendinin %3'leri çok daha yukarılara getirmeyi istiyoruz. Ama oturduğumuz yerde aynı çayı aynı şekilde satmakla değil, o ülkelerin kullanım alışkanlıklarına göre çayı getirmemizle beraber çaydaki ihracatın artacağını söyleyebiliriz.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş iftar programında basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Koronavirüs nedeniyle 2 yıldır hac için bekleyen kişilerle ilgili ve bu yıl kura yönteminin nasıl işleyeceğine dair açıklamalarda bulundu. Bu sene 65 yaş üstünün hacca gidemeyeceğini açıkladı.
Daha önce en son hacca götürdüğümüz miktarın hiç olmazsa yarısı kadar olur diye tahmin ediyorum. Yine de bir sayı söylemiş oldum ama bu benim umudum, yani arzum. Net rakamı inşallah Suudi Arabistan'dan alacağız. 2020 yılında hacca götüreceğimiz vatandaşlarımızın kur'alarını çekmiş idik. O kur'ada 84 bin vatandaşımızın kurasını çektik. Yani hazır bekleyen şu anda 84 bin kardeşimiz var. Şimdi kaç kişi gelirse, diyelim ki 30 bin kişi geldi, 40 bin kişi geldi. Bu 84 binden ilk 30 bini ya da ilk 40 bini hacca gönderme imkanı bulmuş olacağız. Hakları vaki. Yalnız şöyle bir şey var. 65 yaşını geçmiş olanlar gidemeyecekler. Evet. Böyle bir üzüntülü karar var maalesef. 65 yaşını geçmiş olan vatandaşlarımız bu yıl hacca gidemeyecekler.
Kızılay ihtiyaç sahiplerini bu Ramazan'da da unutmadı. Ankara'da bulunan Ulucanlar Aşevi ihtiyaç sahibi ailelere iki öğünü karşılayacak şekilde yemek dağıtıyor. Yemek dağıtımında konuşan Türk Kızılay Genel Müdürü İbrahim Altan, ihtiyaç sahiplerine yardım etmeye Ramazan'da da devam edeceğiz dedi.
Kızılay Ramazan'da da ihtiyaç sahiplerinin yüzlerini güldürmeye devam ediyor.
103 yıldır aynı noktada kazanlar kaynamaya devam ediyor. Ankara Ulucanlar'da bulunan Kızılay Aşevi'nde ihtiyaç sahipleri unutulmuyor. Her Ramazan'da olduğu gibi bu Ramazan'da da ihtiyaç sahiplerine aş dağıtılmaya devam ediliyor.
Hayırsever vatandaşlar, kurum ve iş adamlarının yardımlarıyla kapılarını ihtiyaç sahibi ailelere açan Kızılay Aşevlerinde 3 veya 4 çeşit olarak hazırlanan yemekler Bir ailenin iki öğün beslenme ihtiyacını karşılayacak şekilde dağıtılıyor. Aşevlerinde yemekle birlikte kişi sayısına göre ekmek dağıtımı da gerçekleştiriliyor. Ülke genelindeki 31 aşevi ve 74 mobil ikram aracıyla yıl boyunca sıcak yemek desteği veren Kızılay, Ramazan döneminde de şubeleriyle birlikte 76 milyon lira değerinde 3,8 milyon kişilik iftarlık yemek vermeyi ve bağışlarla bu rakamı aşmayı hedefliyor. Aşevindeki dağıtımda konuşan Türk Kızılayı Genel Müdürü İbrahim Altan, Ramazan'da 8 milyon kişiyi sevindireceğiz dedi.
Ramazan boyunca inşallah 8 milyon kişi sevindirilecek. Bu bağışçılarımızın yüksek gayretleriyle, destekleriyle yapılacak. 13 bin kadar personelimiz ve 75 bin gönüllümüz çalışmalar için sahada hazırlar, faaliyetlerini sürdürüyorlar.
Ekonominin notlarıyla devam ediyoruz.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Borsa İstanbul Yüz Endeksi 2473 puanda, dolar 14.62, euro 15.95, altının gram fiyatı 925 lira, altının onsu 1968 dolar, Brent petrol 106.82 dolar.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Şimdilik noktalıyoruz, saat başında devam edeceğiz.